Atalarımız ne güzel söylemiş. Tutamayacağın sözü verme, verdiğin sözü de tut. Ben de öyle yapacağım. Sözümü tutacağım. Selamünaleyküm arkadaşlar. Masamızda kocaman bir invertör var. Aşağıda da kocaman bir akü var. Aküyü buraya çıkaramadım. Aküyü rahat taşıyabilmek için ahşaptan, sarhoş tekerleklerden güzel bir araba yaptım. Yerde rahat bir şekilde taşıyabiliyorum. Ancak şöyle yukarıya kaldırıp masaya koymak mümkün değil. Konumuz bu aküyle elektronik cihazlarımızı, evde kullandığımız, atölyede kullandığımız cihazlarımızı kaç saat ayakta tutabileceğiz? Bugünkü videomuzun konusu bu aküyle, bu invertörle birlikte bilgisayarımızı kullanacağız. Yani benim kullandığım monitörüm, kasa, bilgisayarda kullandığım bütün elektronik sistemleri bu invertör üzerinden alacağız ve saat tutacağız. Kaç saat, kaç dakika, kaç salise gitti kronometreyle tespit edeceğiz. Daha sonraki videolarda söz vermiştik bildiğiniz gibi buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, ütü, saç kurutma makinesi, tost makinesi testlerin hepsini muhtemelen bu yaz içerisinde bitireceğiz. Önümüz kış bildiğiniz gibi. Kışın atölyemizde ısınmak için kullandığımız Vigo tarafından gönderilen ayak ısıtıcıları vesaire ısıtıcılar var. Onlarla da bu invertörle, bu aküyle test yapmayı düşünüyorum. Yüksek watt çeken bir ısıtıcıyı bu aküyle, bu invertörle çalıştırabilir miyiz? Enteresan videolar kışında gelecek arkadaşlar. Öncelikle 7000 wattlık invertörümüzü 200 amperlik akümüzle birleştirelim. Daha sonra bilgisayarımızı besleyen ana fişimizi invertörümüze takalım. Kronometreyi açalım. Edit işlerim var. Bu edit işlerini yapacağım. Yani bilgisayarı boş bırakmayacağım. Kaç saat gidecek, kaç dakika gidecek bilemiyorum. Daha önce bildiğiniz gibi burada bugün ne sökelim videosu yapmıştık. UPS cihazı sökmüştük. O UPS cihazı içerisinde 3 adet akü vardı. Bilgisayarımızda elektrik kesildiği zaman 7-8 dakika anca ayakta tutabiliyordu. Böyle bir aküyle, böyle bir invertörle kaç dakika gidecek bilemiyoruz. Sorunun cevabını bulabilmek için videomuzu izlemeye davet ediyorum. Buna benzer videolar izlemek istiyorsunuzsa kanalımızı takip etmeniz yeterli olacaktır. Yorumlarınızı ve dislike ve like'larınızı da eksik etmeyin arkadaşlar diyorum. Videoya geçiyorum. İnvertör üzerine iki adet fiş var gördüğünüz gibi. Birisi beyaz, birisi siyah. Siyah olan bizim monitörü besliyor. Monitörün fişini direkt oradan getirdim. Buraya taktım. Diğer beyaz fişimiz de bizim ana prizimiz. Yani bilgisayara takılı bütün elektrikli cihazların takıldığı fiş bu arkadaşlar. Cihazımızı açalım.
Açtık, hemen lamba yandı burada gördüğünüz gibi. Bu led lambada bizim o priz üzerinden beslendiği için kablosunu da oradan görüyorsunuz. Bu hesapta yoktu. Yani biz sadece bilgisayarları hesaplayacaktık. Neyse biraz sonra o led lambayı kapatırız. Hatta kapatalım. Kapattım. Çünkü biz burada sadece bilgisayarları test edeceğiz. Birkaç arkadaş bu dijital ekrandaki titremeyi sordu. Arızalı mı diye soranlar oldu. Kesinlikle buradaki ekran titremiyor. Bizim kameradan kaynaklanıyor. Hatta onu başka bir kamerayla çekmeyi düşünüyorum. Şu anda üretilen elektrik 229 volt. 230 volta yakın bir voltaj var. Giriş voltajımızda, yani aküden gelen voltajımızda 12.3 volt. Watt şu anda herhangi bir tüketim olmadığı için 15 watt civarında bir watt çekiyor. Modem bağlı şu anda bu prize. Modem zannediyorum çekiyor. Bilgisayarımızı açıyoruz. Monitörümüz de şu anda açıldı. Toplam ne kadar watt çekiyor onu görelim. Bilgisayarımız ve monitörümüz açıldı. 200'den düştü aşağı. Bu arada bizim apartmanda rutin çekiç sesleri gelmeye başladı arkadaşlar. Hemen hemen her gün birileri tadilat yapıyor. 200 çekilen watt. Ya tamam ya, üf. Ve masa üstüne geldik. Kronometreyi başlatıyorum. Aslında 2-3 dakikada geçti bu süreçte. Neyse onu dikkate alırız. Bu kronometre akümüz bitene kadar çalışacak. Bir bilgisayar, bir monitör, bir modem kaç saat çalıştıracak? Ben biraz sonra edite başlayacağım arkadaşlar. Bu arada edit programını açayım. Bizim yukarıdan çekiç sesleri de gelmeye devam ediyor bu arada. Render'de bayağı fark etti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işlemciye yüklendiği için 200'ün üzerine çıktı. 213 o civarda, hatta 220'yi gördü bir ara. Bilgisayarda render yaptığımız zaman, işlemcilerin tamamı çalıştığı zaman çekilen watt bu civarda oluyor. Onu da öğrenmiş olduk arkadaşlar. Yani bilgisayar boştayken 150, 180 yaklaşık 2-3 dakikadır çalışıyor. 200'ün altını hiç görmedi. Edit yaparken, render özellikle çıktı alırken bilgisayarımız güç kaynağından 100 watt daha fazladan elektrik çekiyor. En azından bu videoda onu da öğrenmiş olduk bu sayede. 55 dakikadır çalışıyor. 5 dakikada önceden çalıştırmıştık. Yaklaşık 1 saattir çalışıyor. Değerleri görüyorsunuz. 130'da şu anda. 130 watt. Kesinlikle voltajda herhangi bir azalma yok. Halen daha 12'nin üzerinde voltajımız. 230 volt bir güç üretiyor şu anda inverterimiz. 5,5 saatin sonunda geldiğimiz nokta bu arkadaşlar. 137 watt değiştirelim. 11.9 volt ve 230 volt. Yani üretilen voltajda herhangi bir değişiklik yok. 5,5 saat. Hadi bakalım, ben sabaha kadar buradayım. Akü nöbetimiz devam ediyor arkadaşlar. Şu anda 7. saati devirdik. 7 saat 5 dakikadır 130 watt çekiyor. 11.8 volt. İnverterimizin şöyle ısınması muhtemel bölgelerinden ısı alacağım. Birkaç yerden. 36 zaten oda sıcaklığı şu anda 36. Akü 33 derece. Diğer bölgeleri aynen.
Üstten bakalım. Hemen hemen aynı. Şu kutup başlarına bakalım. Kutup başlarında hafif bir ısı var. 1 derece fazla. 8 saat 15 dakika oldu. 227 volt voltajımız var. 146 watt. 11.6'ya 8. saatte anca gelebildik. Yani 11'in altına düşmemiş bu invertör ben yokum demiyor. İşimiz zor. Uykum geldi. 8-10 saattir. Hatta öncesi de var. Bu cihazların başını bekliyorum. Hadi bakalım. Pes etmek yok. Gittiği yere kadar. 9 saat 15 dakika oldu. Demin led lambayı da yakmışız. 1 saat led lamba da buradan watt çekti. Halen daha 11.5'teyiz. Yani bu 11.5 iyi bir voltaj böyle bir invertör için. Muhtemelen bu 5'i tükettiğimiz zaman, yani 11'e düştüğü zaman cihazımız alarm verecek ve kapanacak. Evet arkadaşlar, sabah ezanı da okundu İzmir'de. Saat 5.35 şu anda ve bizim halen daha akümüz direniyor. 11. saatteyiz ve enteresan, şu anda bu voltaja rağmen çıkış voltajımız ilk başlangıçtaki 230 civarında, yani 229 çıkış voltajı veriyor. Tam sinüs 130 watt. 12. saatte görüşmek üzere. Ve arkadaşlar sabahın körü oldu. Şöyle dışarıya bakabilirsiniz. Güneş doğdu. Gün ağardı. Ben yoruldum. Canlı yayın devam ediyor. Ama bu akü de maşallah devam ediyor. Gördüğünüz gibi 11.1. Muhtemelen bir saat sonra biz gidip yatacağız. Şu anda burada gördüğünüz yeşil de kayboluyor, gidiyor, geliyor. Canlı yayın devam ediyor. Arkadaşlar bizi terk etmediler sağ olsunlar. Akşam namazına başladık. Sabah namazı sela verecek. Halen daha buradayız biz. 12 saati devirdik. Artık bundan sonrasını akünün insafına bırakacağız arkadaşlar. 13. saatte görüşür müyüz bilemiyorum. Belki birazdan kapatabilir kendini. Göreceğiz. 13. saatte görüşmek üzere. Ne oldu? Tamam. Geliyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar YouTube'da bir eşini daha bulamayacağınız güzel bir içerik yaptık. Yoruldum. 15 saate yakın bu videoya emek verdim. Canlı yayında ev halkından telefon geldi. Bir şekilde gitmek zorundaydım. Geri geldiğimde maalesef canlı yayının kapandığını gördüm. Yani işin kısası 12 volt 200 amperlik bir akü bilgisayarımızı modemle birlikte, monitörle birlikte bir de 1 saate yakın led lambamız yanmış. Onu fark edemedik. Sonradan canlı yayında fark ettim. Kapattık 1 saat sonra. Böyle bir aküyle bilgisayarımızı 13 saat ayakta tutabileceğiz. Bunu burada kanıtlamış olduk. Noter huzurunda.
Zorunda kanıtlamış olduk. Çünkü videoya başladıktan sonra canlı yayın fikri oluştu bende. Herkesin gözü önünde bir şekilde bu aküyü test etmiş olduk. Şimdi bazı arkadaşlar bazı şeyler söyleyebilirler. Söylüyorlar yani, bütün bu tarz videolarda ileri geri konuşan arkadaşlar oluyor. Onlara da saygı duyuyorum. İnanmayabilirsiniz arkadaşlar. Bu bir reklam değildir. Kesinlikle bu bir içeriktir. Arandığı zaman bulunsun, izlensin diye düşünülmüş bir videoydu. Bu buna benzer dediğim gibi birkaç video daha gelecek. Faydalı olduğuna inandığım için çekiyorum bu videoları. Başka da bir amacım yok. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. En güzel, sağlıklı ve bereketli, her şeyden önemlisi maskesiz günlerde görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.